Üsküdar'da bir yangın çıkar. Yangında koca bir köşk yanarken genç bir kız o yangından kaçar ama o korkuyla nereye gideceğini şaşırır. Evin yolunu da kaybeder. O gece vakti ışığı yanan bir evin kapısını çalar. Evde de genç bir derviş, bir molla, bir öğrenci ders çalışmaktadır. Kapıyı açar, hayırdır der gecenin bu saati. Kızcağız korkudan olanları anlatır. Evin yolunu kaybettim, yangın çıktı. Acaba beni misafir edebilir misiniz der. Tamam der molla, öğrenci tamam der. Genç kız eve geçer. Sonra öğrenci geçer, ders çalışmaya devam eder kaldığı yerden. Mum ışığında ders çalışmaktadır. Sonra öğrenci şeytanın, nefsinin gelip kapıyı tekmelemesiyle bir anlamda evde genç bir kız olduğunu fark eder ve parmağını mumdaki ateşe doğru uzatır, yakar bir parmağını. Zaman ilerler, ikinci parmak yanar, üçüncü parmak yanar, tek tek bütün parmaklarını yakar mumun ateşinde. Sonra sabah kızcağız uyanır. O genç öğrenci alır kızı evine götürür. Sonra adam sabahlara kadar kızını arayan baba kızını karşısında görünce çok mutlu olur. Ne olduğunu sorar, kız olanları anlatır. Bakar ki yanında da genç bir adam var. Biraz da tereddüt eder baba. Acaba bu adam benim kızıma bir zarar vermiş olabilir mi? Hayır der kız. Ben evde yattım, uyudum, sabah uyandım ve geldim. Ve gerçekten beni çok iyi ağırladı. Sonra teşekkür etmek ister adam genç öğrenciye. Elini uzatır. Bakar ki bütün parmaklar sarılı. Ne oldu parmaklarına? Bir şey olmadı efendim, ben kızınızı teslim ettim gideyim. Ne oldu parmaklarına der. Efendim açıkçası nefsim ve şeytan geldi bana vesvese verdi. Ama ben sonra ateşe baktım. Dedim ki beni çağırdığı günah yangın demek, ateş demek. Yangından kurtulup gelen bir kıza ben nasıl böyle bakarım? Sonra uzattım parmağımı yaktım. Sonra diğerini, sonra tamamını yaktım ve baktım ki ateşe dayanamıyorum. O zaman madem ateşe dayanamıyorum, günaha yaklaşmamalıyım. Ve bütün bir hayatımı, ebedi ömrümü ateşe atmamalıyım dedim ve tuttum kendimi der. Nefsimi dizginledim. Payımıza ne mi düşer? Parmaklarımızı yakmadan da ateşi hissedebilmeliyiz ki hayat bizim sırtımıza ağır bir yük yüklemesin.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim.
Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim.